Evet, şimdi lenfoid neoplazmları konuşacağız. Öncelikle anlatacağım, yani bu videoyla anlatacağım kısım şurası. Hodgkin lenfoma, ALL, lenfoblastik lenfoma, KLL ve küçük hücre lenfositik lenfoma. Dikkat! Anlatırken küçük hücre lenfositik lenfomayı anlatırken KLL'yi de anlatacağım. ALL'yi anlatırken lenfoblastik lenfomayı anlatacağım. Hemen sonrasında Hodgkin lenfomayı konuşacağız. Ondan sonraki videoda ise diğer geri kalan lenfomaları konuşmuş olacağız. Tamam. Şimdi başlayalım anlatmaya. ALL, akut lenfoblastik lenfoma, akut lenfoblastik lösemi ve lenfoblastik lenfoma. Bunlar, yani bu tümörler pre-B, Pre-T yani lenfoblast orijinli tümörlerdir. Eğer kemik iliğinden gelişmişse adı akut lenfoblastik lösemi yani ALL oluyor. Eğer lenf nodundan gelişmişse adı lenfoblastik lenfoma oluyor. Dikkat! ALL kemik iliği orijinlidir. Dikkat! B lenfoblastlarından gelişir sıklıkla. Ha, T'den de gelişebilir ama %85 B'den gelişir ve ortalama 3 yaşında bir çocukta görürsün. Bu önemli. 3 yaşında, 4 yaşında çocuk der, ALL'yi sorar. Fakat lenfoblastik lenfoma öyle değil. Lenf nodu orijinli bir kere ve T lenfoblastlarından gelişir ve adolesan çağda görülür. Yani daha ileri yaşlarda 14-15 yaşında çocuklarda görülen bir lenfomadır. Bu sıklıkla T'dir, bu sıklıkla B'dir. Şimdi önce ALL'yi konuşalım. ALL çocukluk çağının en sık lösemisidir. Bu gariban yavrunda mesela ALL varmış, ortalama 3 yaşında görülüyor. Soru: çocuklarda başka görülen lösemi var mı? Çocuklarda sen AML'yi de görebilirsin. Ama çocukta en sık ALL'yi görürsün. Peki yetişkinlerde hangi lösemileri görürsün? Yetişkinlerde de KLL, KML görürsün ve AML'yi görebilirsin. Soru: hangi lösemi hem çocuk hem de yetişkin yaş grubunda gözlenebiliyor? AML. AML 1930'lu 40'lı yıllarda çocuklarda daha sık görülüyordu. Ama günümüzde AML daha çok yetişkin yaş grubunda görülüyor. Neden? Bunu bir derste, TUS dersinde İstanbul değil Karadeniz'de anlatmıştım. Ve oradan öğrencim biri şöyle bir cevap vermişti. Neden diye sordum. Neden artık günümüzde yetişkinlerde görülüyor? Önceden çocuklardaydı. Hocam o çocuklar büyüdü dedi. Lanet olsun <laughs> dedim.
Karadenizli arkadaş sağ olsun. Şimdi neden yetişkinlerde daha çok görülüyor günümüzde? Çünkü günümüzde kemoterapötik ajanlar çok kullanılıyor. Günümüzde radyasyon arttı, sigara kullanımı arttı, kimyasallar arttı. Soru: kimyasallara, radyasyona, sigaraya, çevresel faktörlere karşı, çevresel faktörler sonrası en sık gelişen lösemi hangisiydi? AML. İşte bu çevresel risk faktörleri arttığı için AML yetişkin yaş grubunda artık daha çok görülmeye başlandı. Çünkü hastanın lenfoması var, kemoterapi veriliyor. Çünkü pat diye AML gelişiyor. İşte sigara içiyor, 50-60 yaşında AML gelişiyor. Tamam. Yani AML hem çocuklukta hem yetişkinde görülebiliyor ama daha çok yetişkinde görülür. Çocuklarda ise iki tane lösemi görebiliyoruz demek ki. ALL ve AML. Hangisi daha sık? ALL. O nedenle bu ikisini gördüğümüz için ben sana ALL'yi anlatırken AML'den farklarını da söyleyeceğim. Çünkü bunu ayırmamız gerekiyor. Yani bir hematolog, bir patolog bunu ayırır. Yani acaba ALL mi AML mi diye düşünür. Hem klinik farklılıklarını hem de histolojik farklılıklarını söyleyeceğim sana. Şimdi ALL'de ne oluyor? Bir lenfoblast kemik iliğinde kontrolsüz bir şekilde prolifere olmaya başlıyor. Bir anda mitoza giriyor. Bir anda lenfoblast, daha öncül hücre. Bir anda sayıcı artıyor. Giderek artıyor. Bir bakıyorsun tüm kemik iliğini doldurmuş. Tüm kemik iliğinde immatür lenfoblast var. Bunun kliniğe yansıması şu olur. Kemik iliğindeki normal yapıda olan hücreler prolifere olamamaya başlarlar ve normal kemik iliği hücrelerini üretemezler. Çünkü yer kalmadı. Her tarafta blast var. Bunda böyle kemik iliği aspirasyonu yaparsan silme blast görürsün. Her tarafta blast görürsün. Ve normal hücreler de oluşamadığı için bu hastada ne olur? Kemik iliği baskılanır. Pansitopeni tablosu ortaya çıkar yıldızlar. Lösemilerin ortak klinik özelliğidir bu pansitopeni. Kemik iliği baskılanıyor. Bundan dolayı pansitopeni olur. Peki bu yavrum, bu çocukta hangi semptomlar olur? Eritrosit üretilemediği için anemi, yorgunluk. Nötrofiller olmadığı için nötropeni, ateş, trombositler olmadığı için trombositopeni ve kanama. Yorgunluk, ateş ve kanama. Pansitopeninin en tipik klinik bulgularıdır arkadaşlar. Çocuk bunlarla getirilir ya da şu kemikte aşırı lenfoblast proliferasyon olunca periost kalkıyor. Periost kalkınca da inanılmaz bir ağrı yapıyor. Çocukta kemik ağrıları olabiliyor. Kemik ağrıları, anemi, yorgunluk, ateş, kanama. Bunun ilk klinik bulgularıdır. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Aşırı blast var ya, kemik iliğindeki bu blastlar kana geçmeye başlıyor. Ve lenfoblastların, dikkat, lenfoblastların retikülo endotelyal sisteme tropizm vardır. Yani karaciğere, dalağa ve lenf nodlarına gider. Oraya bir tropizm var ve bunlar kemik iliğinden çıkarlar, giderler karaciğere, karaciğeri büyütürler. Dalağa giderler, dalağı büyütürler. Lenf noduna giderler, lenf nodunu büyütürler.
O zaman bu çocukta ne görürsün? Lenfadenopati, hepatosplenomegali ve dikkat testiküler şişkinlik ek olarak. Ve daha ileri aşamalarda da beyne gider. Meningel yayılım yaparlar. Buna bağlı baş ağrısı, kusma ve paralizler görürsün. Tamam. Yani ALL'nin klinik bulguları neymiş? 3 yaşında çocuk neyle getirilir? Ateş, yorgunluk, kanama. Vaka sorusu bunları söyleyecek. Ve kemik ağrısı diyecek. Başka? Lenfadenopati, hepatosplenomegali, testiküler şişkinlik, baş ağrısı, kusma, sinir paralizleri. Bunlar ileri aşamalarda ortaya çıkar. Soru. Ben bir AML olgusunda yorgunluk, ateş, kanama görebilir miyim? Evet. Onda da pansitopeni olur. Fakat kemik ağrısı olmaz. Lenfadenopati olur mu? Hayır. Miyeloblastların retiküloendotelyal sisteme tropizmi yoktur. Yani bir eritrositik öncülün, bir trombositik öncülün karaciğere dalağa gitme mecburiyeti yok. Öyle bir tropizm yok. O nedenle bunlarda lenfadenopati AML olgularında lenfadenopati, hepatosplenomegali olmaz. Testiküler şişkinlik olmaz. Baş ağrısı, kusma, paralizler olmaz. Önemli bir klinik fark. O nedenle pediatri vaka sorularında bu klinik bulgulara dikkat arkadaşım. Tamam. Peki ne oluyor da o lenfoblast kontrolsüz prolifere oluyor? Patogenezde bazı genetik değişikliklerden bahsediliyor. Canınızı sıkmayın. Şu ikisinin altını çizin. Translokasyon 12-21. Bir de hiperploidi. En sık izlenen translokasyondur bu kişilerde 12-21. Buna sekonder tirozin kinaz aktive oluyor. Tirozin kinaz RAS'ı aktive ediyor ve buna bağlı olarak hücre aşırı prolifere oluyor. Bunu sorarlar. Translokasyon 12-21. En sık izlenen translokasyon. En sık izlenen kromozomal değişiklik hiperploidi. T hücreli tiplerde Notch1 mutasyonu oluyor ve bu bunun daha kötü seyretmesini sağlıyor. Yani bir ALL T hücresinden gelişirse kötü prognozlu oluyor. Notch1 mutasyondan dolayı. İleride konuşacağız. Notch1'i KLL'de de görüyoruz. Orada da kötü prognoz. Tamam. Patogenezi öğrendik. Koyduk kenara. Klinik bulguları, çocuk 3 yaşında çocuğun hangi klinik bulgulara geldiğini gördük. Çocuğun kliniği belli. Tam kan sayımı yaptın, işte pansitopeni gördün. Ne yaparsın kesin tanı için? Kemik iliği aspirasyonu yapmak zorundasın. Kemik iliği aspirasyonu yaparsın ve silme bu şekilde blast görürsün. Bu kemik iliği aspirasyonu yaptın ve bunları görürsün. Patolog ya da hematolog bakar bunu ya acaba bu blast lenfoblast mı miyeloblast mı? Yanındaki tecrübeli patolog der ki eski böyle dinozor. Şimdi sevgili arkadaşım, miyeloblastlarda daha fazla sitoplazma vardır. Bakın bu lenfoblast der. Lenfoblastta bak hücre çok az. Sitoplazma çok az. Ama miyeloblastta hücre daha fazladır. Nükleus bu kadar büyümez. Miyeloblastlarda granül olur. Bunlarda çok fazla granül yoktur.
O nedenle şunu gören bir tecrübeli patolog, hematolog der ki bu lenfoblasttır. Yeni yetme hematolog, yeni yetme patolog der ki ya ne gerek var? Ne zorluyorsun kendini? Mikroskopta bak da işte granülü var mı, sitoplazması var mı? Boya boya. Neyle boyuyorlar bunlar? Kesin artık günümüz tamamen kanıta dayalı tıp. Sadece görünüme, ışık mikroskopu görünüme bakarak lenfoblast ya da miyeloblast demezsin. Mutlaka histokimyasal, immün histokimyasal testler yaparsın arkadaş. Bu daha önemli. TUS için de bu önemli. Sana görünümünü soracaklarını sanmıyorum, düşünmüyorum. Sana bunları soracak. Dikkat! ALL demek için TDT ile boyamak lazım. Terminal deoksitransferaz. Bu immatür lenfoblast markerıdır. ALL TDT pozitiftir. ALL PAS pozitiftir. ALL miyeloperoksidaz negatiftir. Sudan Black negatiftir. Neden bunların negatif olduğunu söylüyorum? Çünkü AML'de bunlar pozitif, şunlar negatif. Tamam. ALL AML ayrımında bu boyalar çok ama çok değerli. TDT neyi gösteriyor? TDT o hücrenin immatür lenfoblast olduğunu gösteriyor. ALL TDT pozitif, PAS pozitiftir. AML ise miyeloperoksidaz pozitiftir. Sudan Black pozitiftir. Vaka verip der ki işte baktık immatür blastlar gördük. Baktık peroksidaz pozitif de gördük derse. Peroksidaz dersen başına miyelo koy. Miyeloperoksidaz AML'de pozitiftir. Tamam, unutma. Onun dışında CD'ler var. Şimdi ALL'de B hücre T hücre ayrımı için bakıyoruz. Eğer 19-20 pozitifse B hücre, 3 pozitifse T hücre. Detaylarına diğer CD'lere çok takılma lütfen. Tamam. 19-20 B, 3 T. Tamam. Tanıyı koyduk mu şimdi? Çocuğun kliniğini gördük. Tanıyı koyduk. Şimdi tedavi edelim. Sizce tedavisi nasıldır? ALL'nin tedavisi çok iyidir. Bir pediatrik hematoloğun göğsü kabarır. ALL hastası geldiği anda. %95 hasta remisyona girer. %80'e yakın oranında tamamen iyileşme, kür görülür. Yalnız hematolog der ki bazı kriterlerim var. Bunlar olması lazım. Aile der ki hocam kriterleriniz ne? Çocuk 2 yaşından küçük olmayacak. 10 yaşından büyük olmayacak. Ve periferde blast sayısı 100 bin üzerinde olmayacak. Aile bir anda üzülür. Hocam çocuk bizim bir yaşında olmayacak. Hocam seneye getirelim. <laughs> Hayır, olmayacak. Yani tanı konduğu anda 2 yaşından küçük olması kötü prognoz. TUS'ta bunlar soruluyor. Koyabildiğin kadar yıldız koy buraya arkadaşım. 2 yaşından küçükse MLL mutasyon nedeniyle kötü. Adolesan dönemde 10 yaşından büyükse kötü. Periferik kanda blast sayısı 100 bin üzerindeyse kötü. Ama hiperdiploidi varsa, trizomi 4, 7, 10, translokasyon 12-21 varsa iyi. Dikkat! Translokasyon 12-21 en sık izlenen translokasyondur.
Bu translokasyonda ETV RUN-X füzyonu oluyordu. Bir ALL olgusunda en sık izlenen translokasyon 12-21'dir. Bir de şey görülüyordu. Hatırlayan var mı? 9-22 Philadelphia kromozomu. Bu kötü. ALL'de 12-21 iyidir. 9-22 kötüdür. Peki 9-22 yani Philadelphia kimde iyi? KML'de iyi. Tamam. Bir ALL olgusunda 9-22 tamam kötü ama yine de ilacımız var. İmatinibi verirsiniz. Yine tedavi etmeye çalışırsın bu hastayı. Tamam. Önemli. Burayı unutmuyoruz. Prognostik faktör önemli. Bir de size yeni bir bilgiden bahsedeceğim. Özellikle Philadelphia kromozomu negatif olan refrakter ALL olgularında yeni bir antikor kullanılıyor. Ondan bahsedeceğim. Blinatumomab. CD19 antikoru refrakter ALL'de kullanılır. Yaz bir yere. Yaz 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 bunu. Çıkarsa mutlu olursun. Peki lenfoblastik lenfoma. Farkları neydi ALL'den? Bu bir kere bu lenfoma. Lenfondan gelişiyor. Bu hangi yaşta görülüyordu? Adolesan. 15 yaşında görülüyordu. Bu hangi hücre? T mi B mi daha çok? T hücreli. ALL B hücreli, bu T hücreli. Dikkat! Bu genelde mediastinal kitle ile kendini gösteriyor. Çünkü mediastinal lenf nodunu tutuyor. Dikkat, vaka sorusunda işte hipoksiden bahsedebilir. Dispneden bahsedebilir. Solunum organlarına basıyor çünkü bu. Hatta bazen nadiren superior vena cava sendromuna sebep olabilir. Bunlardan bahsedebilir. Çünkü mediastinal lenf nodunu tutuyor. Acayip derecede büyütebiliyor. Ve vaka sorusu verdi, dedi ki tomografi çekildi, mediastinal lenfadenopati görüldü. Dikkat! Mediastinal lenfadenopati diyorsa ve lenfoma ya da işte hematopoietik tümörleri soruyorsa 3 tane lenfoma aklımıza gelecek. Lenfoblastik lenfoma, difüz büyük hücreli lenfoma ve Hodgkin. Hodgkin'in nodüler sklerozan formu. Bunlar mediastinal lenfadenopati yaparlar. Difüz büyük hücreli lenfoma daha ileri yaşlarda, yani 30'lu, 40'lı, 50'li yaşlarda görülürken lenfoblastik lenfoma adolesan dönemde ve daha çok erkeklerde. Nodüler sklerozan Hodgkin ise adolesan kadınlarda. Adolesan kadın mediastinal kitle nodüler sklerozan, adolesan erkek mediastinal kitle lenfoblastik lenfoma unutmayacağız. Tamam. Hızlı progresyon gösteriyor. Bu erken aşamada kemik iliğine yayılabilen kötü prognozlu bir lenfomadır. Tekrarlayalım kitaptaki tekrar kutucuğundan.
Trizomi 4, 7, 10, translokasyon 12, 21, 2-10 yaş aralığı ALL için iyi midir? İyidir. Meningeal yayılım, testis tutulumu, lenfadenopati, hepatosplenomegali ALL'de mi AML'de mi? Tabii ki ALL'de görülür. Mediastinal LAP, lenfoblastik lenfoma. ALL TDT pozitiftir ama miyeloperoksidaz negatiftir. Değil mi? PAS pozitiftir. Sudan Black negatiftir ALL. Notch 1 mutasyon olursa ALL'de hangi hücreden geliştiğini düşüneceğiz? T hücresi. Prognoz nasıl? Kötü. Gel şimdi KLL'yi, küçük hücre lenfositik lenfomayı konuşalım. Hatırlayın bunu. Lenfoblastlar böyle matürize oluyorlardı. Lenf nodunda bellek hücresine falan dönüşüyordu. Dikkat. Şu hücre. Bu hücre naif matür B lenfosit. Naif. Neden naif? Daha antikor üretmesini bilmiyor. İşte eğer şu kemik iliğindeki naif hücreden bir tümör gelişirse buna ben KLL derim. Kronik lenfositik lösemi derim. Şuradaki naif hücreden gelişirse küçük hücreli lenfositik lenfoma derim. Yalnız KLL, küçük hücre lenfositik lenfoma için şunu da söylüyoruz. Naif hücre veya memory hücre kaynaklıdır. Tamam. İkisinden de gelişebiliyorlar. Soru. Hangisinde somatik hipermutasyon var? O ne ya? Şimdi biliyoruz ki B lenfositler çok fazla antijeni tanıyıp çok çeşitli antikor üretebilmeleri için yüzeylerinde somatik hipermutasyon olması gereken hücrelerdir. Yani fizyolojide B hücrelerinde şu aşamaya geldiği zaman somatik hipermutasyon görürsün. Yani bellek hücrelerinde somatik hipermutasyon görülür. Fizyolojik olarak görülür. Bunlarda somatik hipermutasyon var mı? Yok. Çünkü naif. Hipermutasyon yok. Tamam. Bunu unutma. Bunu ileride konuşacağız. İleride önemini anlatacağım sana. Bir de şunu söyleyeyim, ondan sonra detaylandıracağım şimdi. Hangisinden gelişirse daha kötü oluyor? Naiften gelirse daha kötü. Memory iyi. Memory'e ok çek, iyi yaz. Tamam. Yani somatik hipermutasyon varsa iyi. Memory'den gelişiyorsa iyi. Somatik hipermutasyon varsa iyi. Varsa iyi. Yoksa kötü. Şimdi küçük kronik lenfositik lösemiyi konuşalım. Batı toplumlarında yetişkinlerde en sık izlenen lösemidir. Çocuklarda en sık izlenen lösemi ALL, yetişkinlerde KLL. Bu hastalar genelde geç tanı alıyorlar. Asemptomatik oluyorlar. Yorgunluk, halsizlik gibi non-spesifik semptomlar oluyor. Ya da bu şekilde multiple lenfadenopatisi oluyor hastanın. Bir bakılıyor, aman Allah'ım, ağrısız multiple lenfadenopatiyi görüyor klinisyen. Diyor ki bu lenfodunu çıkarıp incelemek gerekiyor deniyor. Ondan sonra tanı konuyor. Genelde ileri yaşlarda, 60 yaş sonrası dönemde ve erkeklerde gözlenen bir lösemidir. Lenfositik tümör olduğu için lenfositlerin retiküloendotelyal sistemi tropizm var biliyorsunuz. Bundan dolayı ne görebilirsiniz? Hepatosplenomegali, lenfadenopati görebilirsiniz. Hastada lenfosplenomegali, lenfadenopati oluyor ve kanda bir bakılıyor ağır lenfositoz görülüyor.
Periferik kanda lenfositoz görülüyor. Hepatosplenomegali lenfadenopati görülüyor ve sonrasında kemik iliği aspirasyonuna tanı konuyor. Dikkat. Burada malin B lenfositleri, kemik iliğinde aşırı malin B lenfositleri olduğu için burada artık normal immünoglobulinlerin üretimi az oluyor. Bundan dolayı hipogamaglobulinemi oluyor. O nedenle bu hastalarda bakteri enfeksiyonları sıktır. Bakteri enfeksiyonlarıyla hastalar gelebilirler, haberiniz olsun. Ve normal B lenfositler, yani tümöral olmayan B lenfositler de çıldırıyor. Telafi etmeye çalışıyor çünkü çok azlar sayıları ama yine antikor üretmeleri lazım. Çıldırıyorlar, otoantikor üretmeye başlıyorlar. Buna bağlı olarak otoimmün hemolitik anemi, otoimmün trombositopeni ortaya çıkıyor. Hatta immün trombostopenik purpura. Do you remember? İmmün trombostopenik purpura. Ve immün trombostopenik purpuralarda hatırlayın otoantikorlar glikoprotein 1B2A'ya, 2B3A'ya karşı oluyordu. Ve bundan dolayı trombositlerin sayısı azalıyordu. Peki İTP'de splenomegali oluyor muydu? Olmuyordu. Eğer bir İTP olgusunda splenomegali varsa tanı nedir? KLL'dir. Bunu söylemiştim ve potansiyel soruydu. KLL'de en sık izlenen genetik anomaliler delesyonlardır. Burada pek fazla translokasyon görmeyiz. Unutmayın. Hangi lenfomada translokasyon nadirdir? Küçük hücre lenfositik lenfoma. Peki bunlar naif hücre kaynaklıydı genelde ve B hücre kaynaklıydı değil mi? B hücreli ve naif hücreydi. B hücreli olduğu için CD19-20 pozitiftir. Naif hücre olduğu için CD5 pozitiftir. CD5 pozitif olan naif hücreden gelişen bir şey daha vardı. Mantle cell. Nasıl ayırıyorduk? Küçük hücreli 23 pozitiftir. Mantle cell 23 negatiftir. Ayrım da buydu hatırlayın. Küçük 23 Nisan'dan aklımıza geliyordu. Neyi soracaklar? KLL'de kötü prognoz kriterlerini. Hatırlar mısınız? Somatik hipermutasyon. Kimde görülüyordu? Memory'de görülüyordu. Memory iyi miydi? İyiydi. Somatik hipermutasyon yoksa kimdir? Naiftir, kötüdür. Somatik hipermutasyon yokluğu kötü. 11q17p delesyonu. 17p zaten P53'tür. P53 delesyonu kötü. ZAP70 protein ekspresyonu kötü. Hatırlayın Notch 1. Notch 1. T hücreydi Notch 1 kötü. Tamam. Ve Richter sendromu gırtlaktan. Richter sorulacak. En altta yazıyor sayfa 49'da. Richter çıkacak. Nedir Richter? Küçük hücreli lenfositik lenfomanın ani bir şekilde pataküte difüz büyük hücreli lenfomaya dönüşümüne Richter diyoruz. Ani büyüme oluyor dalakta lenf nodlarında ve prognoz kötü oluyor. Dikkat! Kronik lenfositik lösemilerde ve KLL'de, küçük hücre lenfositik lenfomada BTK ekspresyonunu görürsünüz. Çevirin sayfayı. BTK. Ne bu? Bruton kinaz. Bruton hastalığında görülen mutasyon BTK mutasyonu. Bunda ise overekspresyon görülüyor. O nedenle tedavide ibrutinib verilir ve etkili bir tedavi yöntemidir.
Ayrıyeten CD20'ye karşı monoklonal antikorlar kullanılır. Size soracakları histoloji. Dikkat, proliferasyon merkezleri bu tümörler için patognomoniktir. Onun dışında smudge, leke, ezilmiş hücresi. Şunlar ezilmiş hücreler. Çünkü ağır bir lenfositoz var. Çok fazla periferik kanda lenfosit olduğu için periferik yayma yaparsın. Bir bakarsın böyle ezilmiş hücreleri görürsün. Ve futbol topu, basket hücrelerini görürsün. Nerede? KLL'de, küçük hücreli lenfositik lenfomada yıldızlar koyun lütfen buna da. Bu da potansiyel sorudur. Küçük hücre lenfositik lenfoma KLL'nin aynısı. Benzer şeyleri söyleyeceğiz. Sadece bu lenfomadır. Naif hücre ve memori hücre kaynaklı olabilir dedik. Naif hücreden gelişenlerde somatik hipermutasyon yok. O nedenle daha agresif oluyordu bunlar. Ne zaman Richter sendrom diyorduk? Ani bir şekilde pataküte difüz büyük hücreye dönüşürse ve Richter iyi mi kötü mü? Kötü prognoz göstergesi. Tamam. Proliferasyon merkezini unutmayacağız. BTK gen overekspresyonu unutmayacağız. Tedavide ne veriyorduk? İbrutinib. Peki küçük hücre lenfositik lenfomada immünoglobulin ekspresyonu nasıl oluyor? Düşük oluyor. Bundan dolayı hipogamma globulinemi, bundan dolayı da bakteri enfeksiyonları tipiktir. Normal lenfositler de aşırı antikor üretmeye çalışıyor. Çıldırıyorlar, otoantikor üretiyorlar ve ITP gelişiyor ve otoimmün hemolitik anemi gelişiyor. Bir ITP olgusuna splenomegali varsa tanı neydi? KLL idi. Şimdi Hodgkin lenfomaları konuşalım. Şimdi Hodgkin primer olarak bir lenf nodu hastalığı olarak kabul ediliyor ve genelde hastalarda ağrısız,